Lütfen dikkat! Birazdan dinleyeceğiniz yayın özet bir anlatım olup, bir dersi öğrenmede ana kaynak olarak kullanılamaz. Buradan edindiğiniz bilgileri doğrulamadan kullanmayınız. Ayrıca yabancı sözcüklerin ve kısaltmaların okunuşunda sorunların ya da farklılıkların olabileceğini de belirtmek isteriz. İyi çalışmalar dileriz.
Her yolcunun kabusuyla başlayalım. Bagaj teslim bandının başındasınız, bant yavaşlıyor, duruyor ve sizin o özenle hazırladığınız, belki üzerine bir kurdele bile bağladığınız valiziniz bir türlü gelmiyor. O anki hissi bilirsiniz. Önce bir inkar, daha gelecek dersiniz, sonra hafif bir panik ve ardından o can sıkıcı endişe. Ama aslında tam o saniyede dünyanın dört bir yanındaki havalimanlarını birbirine bağlayan devasa ve çoğu kişinin varlığından habersiz olduğu bir sistem sizin için sessizce çalışmaya başlıyor.
Evet, aynen öyle. Bu sistemin bir adı var, WORLDTRACER. Elimizdeki kaynaklar da bu sistemin adeta bir kullanma kılavuzu niteliğinde. SITA tarafından 1984'te kurulmuş, yani kökleri oldukça eskiye dayanan, kendini kanıtlamış bir sistemden bahsediyoruz. Bugün 2200'den fazla havalimanında 44'ü aşkın havayolu tarafından kullanılan küresel bir bagaj takip ağı. Aslında bir nevi kaybolan bagajların küresel dedektifi diyebiliriz.
Elimizdeki bu teknik kılavuzlar ilk bakışta bayağı korkutucu görünüyor, değil mi? Ama bugün sizin için bu hani ajan filmlerindeki gibi gizli kodları tek tek çözeceğiz. Kaybolan bir valizin dijital dünyadaki o görünmez yolculuğunu adım adım takip edecek ve havayolu personelinin konuştuğu o gizli dili sizin için anlaşılır kılacağız. Kısacası o kayıp valizinize ne olduğunu ve onu bulmak için arka planda ne kadar detaylı bir operasyon yürütüldüğünü ortaya çıkaracağız.
Aynen öyle. O endişe anında kontuara yürüdüğünüzde aslında çok yapılandırılmış bir sürecin ilk adımını atıyorsunuz.
Peki, valizimiz gelmedi. O anksiyete dolu anda kayıp eşya kontuarına yürüdük. Görevliye durumu anlattık. Siyah, orta boy bir valizdi dedik. Sadece bu bilgiyle bir başlıyor her şey. Binlerce siyah valiz vardır.
İşte sistemin güzelliği de tam burada başlıyor. Görevli sizin bu ifadenizle bir dosya oluşturuyor. Bu, sistemdeki üç ana dosya türünden en yaygın olanı. AHL.
AHL.
Advice if Held, yani kayıp bagaj raporu. Ama sistem siyah, orta boy valiz gibi genel bir tanımı asla kabul etmiyor.
Nasıl yani? Görevli daha fazla detay istemek zorunda mı kalıyor?
Kesinlikle. Hatta sistem onu zorunlu kılıyor. Kaynak dokümanlarda bazı alanların yanında bir yıldız işareti var. Bunlar girilmesi zorunlu alanlar. O bilgiler olmadan sistem, hayır sana dosya numarası falan vermiyorum diyor resmen. Yolcunun tam adı yani NM, seyahat güzergahınız RT, uçuş numaranız FT, Bunlar bariz bilgiler. Ama bunların yanında valizin rengi ve tipi, yani CT.
Bir saniye, renk ve tip. Yani sadece siyah değil, siyah sert kapaklı veya siyah kumaş dört tekerlekli gibi mi?
Tam olarak bu. Hatta valizin markası, BI, bile zorunlu bir alan. Ama en ilginçlerinden biri CC.
CC?
Contents, yani içindekiler bölümü.
Aa evet. Bunu hep sorarlar, ben de hep o an aklıma ne gelirse onu söylerim. Bunun sadece bana valizi hatırlatmak için sorulan bir soru olduğunu düşünürdüm. Meğer bu sistemde aranabilir resmi bir alan mıymış?
Hem de ne alan. Bu sizin siyah orta boy Samsonite valizinizi aynı uçuştaki yüzlerce diğer siyah orta boy Samsonite valizden ayıran dijital parmak izini oluşturuyor. Kaynaklara göre görevlinin seçebileceği onlarca standart kategori var. Alkol, bilgisayar, kozmetik, giysi, bunlar bariz olanlar ama silah, dini eşyalar, müzik aletleri gibi çok spesifik seçenekler de mevcut. Yani siz içinde bir laptop ve annemin hediye ettiği bir tesbih vardı dediğinizde görevli sisteme bilgisayar ve dini eşyalar kategorilerine giriyor. Bu inanılmaz değerli bir veri noktası.
Anladım. Yani benim valizim için bir ALO dosyası açıldı ve bu dijital parmak iziyle birlikte sistemde aranmaya başlandı. Peki ya valizim aslında kaybolmadı da, diyelim ki Berlin'e giden uçağa Aynen.
Yanlışlıkla yüklendi.
Yanlışlıkla yüklendi ve orada sahipsiz bir şekilde duruyor. Sistem bunu nasıl anlıyor?
Bu da sistemin ikinci temel taşıyla oluyor. OHD.
OHD.
On Hand Baggage, yani eldeki bulunmuş bagaj dosyası. Bir havalimanında sahipsiz, etiketi kopmuş, yanlış yönlendirilmiş veya yolcusu tarafından alınmamış herhangi bir valiz bulunduğunda Berlin'deki personel o valiz için bir OHD dosyası oluşturur.
Yani benim adıma İstanbul'da bir kayıp alarmı, Berlin'de ise bir bulundu alarmı veriliyor.
Aynen öyle. WorldTracer'ın asıl dehası da burada ortaya çıkıyor. Sistem arka planda 7/24 açılmış binlerce AHL dosyasını yeni oluşturulan OHD dosyalarıyla karşılaştırır. Adeta dijital bir çöpçatanlık yapıyor, kayıp valizleri sahipsiz valizlerle eşleştirmeye çalışıyor. Güzergah, valiz tanımı ve tabii ki içindekiler gibi verileri karşılaştırarak potansiyel eşleşmeleri bulup personele bir bak bu valiz senin aradığın valiz olabilir diye uyarı gönderiyor.
Peki ya o en kötü senaryo? Berlin'de bulunan valizin bagaj etiketi tamamen kopmuşsa, Üzerinde hiçbir kimlik bilgisi yok. O zaman bu dijital çöp çatallık nasıl çalışacak?
İşte o zaman az önce konuştuğumuz içindekiler, yani CC alanı bir dedektife dönüşüyor. Berlin'deki görevli valizi açar ve içindekileri HOD dosyasına girer, bir adet bilgisayar, bir adet dini eşya, giysi erkek. Sistem bu verileri alır ve sizin İstanbul'da oluşturduğunuz HRL dosyasındaki içindekiler bilgisiyle karşılaştırır. Eşleşme olasılığı yüksekse her iki istasyondaki personele de bir bildirim gider. Bu sayede etiketi olmayan bir valiz bile sahibiyle buluşabilir.
Muazzam bir sistem. Bir de üçüncü sinir bozucu bir senaryo var. Valiziniz geliyor ama bir tekerleği kopmuş ya da içinden bir şeyler eksilmiş.
Bu durum için de DPR dosyası oluşturulur. Damage Pilferage Report.
Hasar veya eksik raporu yani.
Evet, kaynaklardaki detay seviyesi burada da şaşırtıcı. Hasarın tipi için özel kodlar var. Görevli sisteme kilit hasarı, tekerlek hasarı, yırtık veya ezik gibi spesifik hasar tiplerini giriyor. Eğer içinden bir eşya eksilmişse bu da dosyada LP yani Lost Property elementi olarak ayrıca belirtiliyor. Yani sistem sadece valizin başına bir şey geldiğini değil, tam olarak ne geldiğini de kayda alıyor.
Kaynak dokümanlara baktığımda kendimi 80'lerden kalma bir bilgisayar programlama kılavuzunu okuyor gibi hissettim. Üç harfli yüzlerce kod var. AAH, CAH, RO, FO. Adeta ajanların konuştuğu gizli bir dil gibi. Gelin bunlardan birkaçını bizim için tercüme edelim. Bu kodlar dünyanın farklı yerlerindeki havalimanı personelinin dijital olarak konuşmasını nasıl sağlıyor?
Bu kodlar aslında sistemle hızlı ve hatasız iletişim kurmayı sağlayan komutlar. Standart bir dil oluşturarak herkesin aynı şeyi anlamasını garantiliyorlar. Kayıp bir valizin yolculuğunu bu kodlarla baştan sona takip edebiliriz. Örneğin valiziniz bulundu ve sistemdeki AHL ile OHD dosyası eşleşti. Berlin'deki valiz İstanbul'a gönderildi ve size teslim edilmeye hazır. O anda personel sus komutunu girer.
Sus, suspend mi?
Evet, aramayı askıya al demektir çünkü valiz artık kayıp değildir.
Valizi teslim aldım, mutlu bir şekilde evime gidiyorum. Açılan o dosya sonsuza kadar sistemde kalıyor mu?
Hayır, o zaman da personel CH komutunu kullanır.
CH.
Close AHL File. Bu komutla sizin kayıp bagaj dosyanız resmi olarak kapatılır ve arşivlenir. Her şeyin bir yaşam döngüsü var. Açık dosyalar 180 gün, kapalı dosyalar ise 60 gün sonra sistemden siliniyor.
Tamam, bu valiz bulunduğunda olanlar. Ama en başa dönelim. Benim valizim İstanbul'da kayboldu, sistemde Berlin'de olduğunu tespit etti. İstanbul'daki görevli, Berlin'deki görevliyle nasıl iletişime geçiyor? Arayıp orada bizim bir valizimiz varmış gönderir misiniz mi diyorlar.
Tabii ki hayır, telefon, e-posta gibi yavaş yöntemlere yer yok. Her şey kodlarla yürüyor. Bu sistemin en zarif yanlarından biri. Kayıp valizinizin raporunun tutulduğu İstanbul istasyonu, valizin bulunduğu Berlin istasyonundan onu istemek için sisteme sadece 3 harf girer. ROH.
ROH.
Request on Hand Baggage ve Enter'a basar.
Sadece 3 harf.
Evet, o anda Berlin'deki görevlinin ekranında bir uyarı belirir. Bu bir rica değil, bir taleptir. Berlin'deki görevli bu mesajı görür, valizi alır, etiketler ve ilk uygun uçağa yükler. Valizi gönderirken de sisteme girip cevap yazar. Ama o cevap da bir cümle değil, yine üç harften oluşur. FOH.
FOH. Forward On Hand Baggage.
Aynen öyle. Yanına da uçuş numarasını ekler. Bu valizi şu uçuşla gönderdim, bilgine demenin kodlanmış halidir. Tamamen kodlar üzerinden yürüyen, saniyeler içinde gerçekleşen, hatasız ve hızlı bir diyalog.
Bu gerçekten de ajan filmi gibi. Sessiz, küresel bir operasyon. Dokümanlarda beni en çok şaşırtan kısımlardan biri de dosya kapatılırken girilmesi zorunlu olan kaybolma nedeni kodları oldu. Yani sistem sadece valizin kaybolduğunu ve bulunduğunu değil, en başta neden kaybolduğunu da takip ediyor. Bu inanılmaz bir veri.
Evet, bu RL kodları Reason for Loss. Hava yolları için adeta bir hazine değerinde. Bu sayede operasyonlarındaki zayıf halkaları tespit edip düzeltebilirler. Kaynaklardaki listeye baktığımızda birkaç çarpıcı örnek göze çarpıyor. Mesela RL17. Eski bagaj etiketinin sökülmemesi.
Ah, bu beni biraz endişelendirdi. Ben o eski etiketleri valizin sapında biriktirenlerdenim. Adeta sistemi sabote etmeye çalışıyormuşum.
Evet, aslında farkında olmadan bir risk yaratıyorsunuz. Check-in personelinin önceki seyahatinizden kalan o barkodu çıkarmaması veya okuyucunun yanlışlıkla onu okuması valizinizi bambaşka bir yere gönderebilir. Bir diğeri RL31. Yanlış uçağa yükleme. Bu bildiğimiz tasnif hatası. Ya da nedir o?
RL53, aktarma süresinin yetersiz olması.
İşte bu. O imkansız gibi görünen 45 dakikalık aktarmalar. Ben koşturarak yetiştim ama valizim yetişemedi durumunun resmi kodu bu demek ki.
Tam olarak o. Yolcu yetişir ama bagaj operasyonunun o valizi bir uçaktan indirip diğerine yüklemesi için yeterli zaman yoktur. Hatta çok daha basit bir neden de var. RL74.
Bu nedir? Yolcunun yanlış bagajı alması. Bu düşündüğünüzden çok daha sık oluyor. Herkesin siyah valizi olunca banttan ilk gördüğünü kapan bir yolcu bütün sistemi harekete geçirebiliyor. Hatta en komiği RL79, raporun yanlışlıkla oluşturulması. Yani yolcu valizini buluyor ama haber vermeyi unutuyor.
Bu müthiş bir geri bildirim mekanizması. Yani bir havayolu sistemden bir rapor çekip son 3 ayda en çok RL53 koduyla dosya kapattık dediğinde, demek ki yolcularımıza sattığımız kısa aktarma süreleri operasyonel olarak bize ve yolcuya sorun yaratıyor sonucunu çıkarabilir. Bu sadece yolcunun o anki sorununu çözmek değil, sorunun bir daha yaşanmamasını engellemek demek.
Kesinlikle bu veriler süreç optimizasyonu için altın değerinde. Hava yolları hangi havalimanlarında, hangi uçuş tiplerinde veya hangi süreç adımlarında sorun yaşadıklarını bu kodlar sayesinde net bir şekilde görebiliyor.
Bütün bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Anlıyorum ki WORLDTRACER, kayıp bagaj gibi son derece kaotik ve stresli bir durumu, kodlara dayalı yapılandırılmış küresel bir araştırma sürecine dönüştüren, on yıllardır tıkır tıkır işleyen bir sistem.
Gördüğümüz şey tam olarak bu. Arayüzü kaynak dokümanlarda gördüğümüz gibi eski, 80'lerin teknolojisini andırsa da arkasındaki mantık son derece sağlam. Ve bugüne kadar milyonlarca valizi sahibiyle buluşturmuş, kendini kanıtlamış bir mantık. En etkileyici olan tüm dünyadaki yüzlerce farklı kültürden, farklı dilleri konuşan havayolu ve havalimanı personelinin ortak bir sorunu çözmek için aynı dile, aynı kodları konuşmasını sağlaması. Bu standartizasyon sistemin gücünün temelini oluşturuyor. İstanbul'daki bir görevlinin girdiği ROH komutunun Tokyo'daki bir görevli tarafından anında anlaşılması ve buna göre hareket edilmesi küresel havacılık operasyonlarının ne kadar entegre olduğunun en güzel örneklerinden biri.
O zaman dinleyicimize üzerinde düşüneceği son bir notla bitirelim. Bir sonraki seyahatinizde check-in sırasında biletinizin veya biniş kartınızın arkasına yapıştırdıkları o küçük, uzun barkodlu etikete bir bakın. Genelde pek önemsemeyiz. Hatta bazen uçuştan sonra çıkarmayı bile unuturuz.
Ama aslında o etiket tüm bu anlattığımız sistemin anahtarı.
İşte bu, o küçük etiket, valizinizin bu devasa sistemdeki benzersiz kimliğidir. Kaynak dokümanlar, personelin sadece o etiketin üzerindeki numarayla, ki sistemdeki adı TN yani tag number elementi, kayıp bir valizi tüm dünyada nasıl arayabildiğini detaylandırıyor. O numara sizin isminize, uçuş bilgilerinize yani PNR kaydınıza ve az önce bahsettiğimiz tüm o detaylı AHL dosyanıza bağlı olan tekil bir kod. O küçük, basit görünen etiketin aslında ne kadar karmaşık ve küresel bir veri tabanını temsil ettiğini ve valizinizin sizinle varış noktasında buluşmasını sağlamak için arka planda dönen tüm bu operasyonun merkezinde yer aldığını bir düşünün. O etiket sadece bir kağıt parçası değil, valizinizin dijital pasaportu.
Abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Havacılık Özetleri. O kitabı daha bitiremedin mi? Biz senin için özetledik. Görüşmek üzere.